Oh be, sonunda doğdum. Sıkılmıştım o kabuğun içinde. <laughs> Oh be, <laughs> İlk sihrimi yaptım. Yaşasın, bekleyin beni. Çilek peri geliyor.
<laughs> İşte geldi. Yeni bir peri geldi periler ülkesine. Bu Çilek peri. Hemen gidip onu almalıyım. Merhaba Çilek peri.
Ha? Bu da kim? Ha, bu Peri Ayşe. Büyük Peri anne söylemişti. Galiba onun yanında yetişeceğim. Benden çekeceğin var Peri Ayşe. <laughs>
Ah, bu çilekler. Tabii ya. Seni küçük yaramaz. Sen tabii sihir yapabiliyorsun. İlk sihrini Peri Ayşe'de mi denedin? Hadi gel bakalım. Sana nasıl sihir kullanılacağını öğretmem gerek. Doğru, Peri Ayşe'nin şatosuna. İşte Peri Ayşe'nin şatosuna geldik Çilek peri. İlk önce sana yatacağım bir yer yapmalıyım. Evet, işte bu puset tam sana göre. Gel bakalım.
Demek şaton burası. Güzelmiş. Burası da rahatmış. Sevdim. <laughs>
<laughs> Yerini sevdi galiba. Şimdi ilk iş olarak Çilek Peri'yi cadılardan koruma sihri yapmalıyım.
Ne? Koruma sihri mi? Peri Ayşe, sen benim ne kadar güçlü olduğumu bir bilsen var ya. Cadılar korksun benden. <laughs>
İşte başlıyorum. Çok güçlü bir kalkan oluşturmalıyım.
Güçlü kalkan mı? Böyle bir şey yapmana gerek yok Peri Ayşe. Ben kendimi koruyabilirim. Hey, kime diyorum ben? Bak hala döküyor. Sen beni duymuyor musun? Öf, yok mu ya burada bir hayvan mayvan, börtü böcek bir şey? Şuna bir haber göndersem. Ben onlarla konuşabilirim.
Sanırım oldu.
Oh! Yeterince güçlü bir kalkan oluşturdum sanırım.
Ne yapıyorsun? Bir şey üflüyor. Bu da ne? Ya gerek yok diyorum. Hey! Aman yaparsan yap. Ben bunu bozmasını bilirim.
Şimdi de sana biraz oyuncak yapalım. Peri de olsan henüz bir bebeksin.
Aa, bunlar da ne? Hey, bu bir fil. Bu da zebra. Biri Peri Ayşe'ye bir şey söyleyebilir mi lütfen? Benim sihre falan ihtiyacım yok. Hey, kime diyorum? Zebra, fil. Bir şey söylesenize. Ha, bunlar cansızmış ki. Bunlar sadece birer oyuncak. Öf.
Küçük peri oyuncaklarını çok sevdi. Bakalım Çilek Peri ile bizi ne gibi maceralar bekliyor. Görüşürüz.
<laughs> Yaramazlıklarıma hazır ol Peri Ayşe. <laughs> Dünyayı keşfetmeye hazırım ben.